Herkese merhabalar. Bugün uzayda ışığın dahi kaçamadığı çok güçlü çekim alanları var. Yani kara delikler. Bu kara deliklerden bahsedeceğiz. Dünyanın nihayetinin de bir kara deliğin içinde yok olacağına inananlar çok fazla sayıda var. Ve bu iddiayı dile getireceğiz. Kimle dile getireceğiz? Gazeteci, yazar, araştırmacı Güven Polat'la. Kendisinin daha önce Ey Yecüc Mecüc, İnsanoğlu Seni Çağırıyor adlı kitabın yazarı. O kitaptan dolayı da tanıyorsunuz. Hoş geldiniz Güven, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Güvencim, bugün kara deliklerden bahsedeceğiz dedik. Çok güçlü çekim alanları ve bu evrende, bu devasa evrende her galaksinin içinde de bu kara deliklerden var. Öyle değil mi? İlk soruma geçmeden önce birazcık toparlayabilmem için sana bırakayım. İlk sorum da aslında şu olsun. Ne kadar galaksi var evrende?
Evrende 25 milyar galaksi var. Ve biz Samanyolu onlardan bir tanesi. <laughs> Ve bir tanesi ve biz orada bir tane gezegeniz.
Yalnızca bir tanesi.
Samanyolu'nda da milyarlarca, 200 milyar yakın, 200 milyara yakın yıldız var ve trilyonlarca gezegen var. Ve biz onlardan bir tanesiyiz. Yani evren devasa bir yer, akıl almaz bir yer.
Her galakside de bu kara deliklerden var ve çeşitleri var değil mi bu kara deliklerin?
Tabii tabii. Evet var ama öncelikle isterseniz şeyden başlayalım. İnsanlar şeyi merak ediyorlar. Uzay zaman bükülmesi nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Ondan sonra zamana kara deliğe geçelim.
Olur. O zaman ilk sorumuz o olsun. Uzay zaman bükülmesi ne demek Güven?
Öncelikle şeyden başlayayım istersen. İnsanlar hala bazı insanlar dünyanın düz olduğuna inanıyor ve bu konuda da <laughs> yayın yapıyorlar. Dünya düz değil ama evrende düz olan bir yer var. Neresi? Evrenin kendisi. Evren %99.6 ihtimalle düz. Aslında evrenin yapısıyla ilgili farklı iddialar var. Bazı bilim adamları evrenin düz olduğunu düşünüyor. NASA da bunu düşünüyor ve bunu iddia ediyor. Ama bazı bilim adamları da evrenin küre şeklinde, yani dünya gibi küre olduğunu düşünüyor. Bazıları ise ata yeri vardır yani ata bindiğimiz, onun şeklinde olduğunu düşünüyor. En son bir araştırma daha yapıldı. Alman fizikçiler bunu yaptı. Evrenin şeklinin bir trompete benzediğini iddia ettiler. Trompet bize neyi hatırlatıyor? Sur borusunu. Çok ilginç. Ama tabii bu çok iddia şey yapmadı, ilgi görmedi ama böyle bir iddia da var. Alman fizikçiler bir gerildiğini evren yapılırken ve trompete benzediğini söylüyor. Peki evrenin yapısı nasıl? Biraz ondan bahsetmek gerekir. Bilim adamları bunu şöyle açıklıyor. Bir tane çarşafı dört tarafından gerin, ortasına misket koyun. Misket aşağı doğru bir esneme yapar. İşte aynen evrenin yapısı budur. Üzerindeki gök cisimleri ağırlığına göre, kütlesine göre Evreni büker, uzayı büker. İşte buna uzay zaman bükülmesi denir. Ama bu bükülme hiçbir zaman delinmez ya da aşağı düşmez. En çok evreni delen, evreni büken kara deliklerdir. Çünkü kara delikler kütlesi en ağır gök cisimleridir. Ondan sonra yıldızlar gelir. Yıldızlardan sonra da gezegenler gelir. Ne kadar bir cisim, gök cismi uzayı ne kadar bükerse orada zaman daha kısalır. Yani bizim zaman daha yavaş akar orada. Kara deliklerde neredeyse hiç zaman geçmez gibi bir durum vardır. Zaman çok yavaş akar orada. Ama şey ne kadar küçükse, gök cismi ne kadar küçükse zaman o kadar hızlı akar. Şimdi kara deliklere gelirsek, kara deliklerin 3 türü var. Yani bilinen 3 türü var. Tabii kara delikler biliyorsun aslında ışığı bile geçirmediği için ne olduğu bilinmiyor. Sadece tahmin ediliyor. Nereden tahmin ediliyor? Eğer bir cismi yakalarsa kara delik etrafında bir tane ışık halkası oluşuyor. Oradan anlıyoruz ki orada bir kara delik var ve o gök cismini yutuyor. Bilimsel verilere göre 3 tür kara delik olduğuna inanılıyor. Bunlardan birisi ilksel kara delikler. Bunların kütlesi yani ağırlığı bir atom kadar. Pardon, hacmi bir atom kadar, kütlesi ise ağırlığı ise bir dağ kadar. Yani çok küçük bir şey ama ağırlığı çok fazla. İkincisi yıldızsal kara delikler. Bunlar da biliyorsun yıldızsal kara delikler aslında bir yıldız ömrünü tamamladığı zaman patlar ve yayılır. Bu patlamayla beraber buna süpernova patlaması denir. Hatta daha büyüğü varsa hipernova patlaması denir. Bu patlamayla beraber bir yıldız kara deliğe dönüşür. İşte buna yıldızsal kara delik denir. Bunlar genelde galaksilerin sarmal kollarında olur. Bir de süper kütleli kara delikler var. Bunlar da galaksilerin merkezinde olur. Mesela bizim Samanyolu'daki Samanyolu merkezdeki süper kütleli kara deliğimizin adı Sagittarius A. Ve bunun büyüklüğü, kütlesi daha doğrusu Güneş'in 4.1 milyon katı. Hani öyle ifade edeyim. Evrende ise en büyük kara delik bir kuasar yıldızın içinde ve kütlesi Güneşimizin 40 milyar katı.
Güven, bizim Samanyolu galaksisinde de çok fazla sayıda kara delik var, çeşit çeşit, öyle değil mi? Bu kara delikler nasıl çalışıyor?
Dediğim gibi yıldızsal kara delik asıl bizi ilgilendiren olay. Bir yıldız patlayınca, yani ömrünü tamamlayıp patlayınca kara deliğe dönüşüyor. Eğer tabii belli bir büyüklükteyse, yani bizim güneşimizin 10 katı gibi büyüklükteyse, eğer ömrü bittiği zaman kara deliğe dönüşür. Kara delik nasıl çalışır? Çok güçlü bir kütle çekim alanı var kara deliğin ve bu ölçülemeyen bir kütle çekim alanı ve ışık bile bundan kaçamıyor. Kara delik eğer bir gök cismini yakalarsa, çekim kuvvetli yakalarsa, önce o gök cismi çok hızlı bir şekilde kara deliğin etrafında dönmeye başlıyor.
Spiral şeklinde dönmeye başlıyor. Bu dönüşte gama ve X ışınları yayıyor ve çok büyük bir sıcaklık ortaya çıkıyor. Sonra merkeze bu yaklaşınca merkeze atlıyor. Merkezde kara deliğin olay ufku var. Olay ufkunda ise bir süre bekliyor orada ve yavaş yavaş içeri, kara deliğin içine göçüyor. Orada ne oluyor bilmiyoruz. Ama şöyle anlatayım. Sarmal koldaki, yani daha yıldızsal kara deliklerde bir cismi yakaladığı zaman kara delik onu spagetti gibi çekiyor. Kur'an'da da bununla ilgili çok ilginç bir ayet var. Kur'an'da diyor ki yeryüzü uzatıldığı ve içini boşalttığı zaman. Yani aynen spagetti gibi anlatıyor.
Kara deliğe girdiği zaman diyor yani.
Evet, kara deliğe girdiği zaman. Evet, aynen öyle. Aslında bunu geçen programda da bahsetmiştik. Dünyanın ben bir kara delikte biteceğini düşünüyorum. Kehf suresinde şöyle bir ayet var. Anlatmıştım o zaman da. Zülkarneyn güneşin battığı yere gittiği zaman güneşi kara balçıkta, sıcak kara balçıklı bir gözle batarken buluyor. Aslında tam anlatılan budur. Sıcak olayı kara deliğin etrafındaki birikim halkasıdır. Ve hali evet sürtünerek gider ve sürtündükçe orada bir sıcaklık artar.
Hare.
Kara balçıklı yer ise kara deliğin olay ufkudur. Orada gerçekten bir çamura saplanır gibi böyle çok yavaş yavaş batarsınız. Kara deliğin ise tekillik bölümüdür. Orada ne olduğunu kimse bilmiyor. Hani oradan başka bir evrene mi açılıyoruz yoksa orada bekliyor muyuz bilmiyoruz. Ama bilim adamları diyor ki yani yırtılmaz bu. Evren yırtılmaz. Aynen bir çarşaf gibi yırtılmaz. Ama aşağı doğru baskı yapar, orada bekler diyor. Onu bilmiyoruz.
Yani şunu mu diyorsun? Samanyolu galaksisinin içindeki birçok gezegeni ve dünyayı bir kara delik yutacak.
Dünyanın sonu ve aslında bütün evrenin sonu, bütün evrendeki gök cisimlerin sonu aslında bir kara delikte son bulacak. Bu zaten böyle oluyor ve böyle de olacak.
Sen yıllardır önemli araştırmalar yapıyorsun bu konularla ilgili ve Ey Yecüc Mecüc İnsanoğlu Seni Çağırıyor adlı kitapta çok çok önemli bilgiler var yine bu konularla ilgili. Peki bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de dünyanın sonu, yok oluşu ve bu kara delikle ilgili neler söylüyor?
Son saatle ilgili Kur'an'da birçok ayet var.
O ayetlerde de kara delik tespitini yapabildin mi sen? Yani bir kara delikten bahsediliyor mu?
Tabii var. Tabii çok, çok net olarak ifade ediliyor. Birçok ayet var ama bununla ilgili tabii bu gayb ilim olduğu için farklı yorumlar var.
Sen de kitabında güneş sisteminin dolayısıyla dünyanın bir kara delikte son bulma ihtimalinin yüksek olduğunu yazmışsın.
İnsanlar. Evet. Şimdi iki tane farklı görüş var aslında. Birincisi dünyanın evrenle beraber yok olacağını iddia ediyor bazı din alimleri. Bazıları ise kara delikte yok olacağını söylüyor. Şimdi dünyanın evrenle beraber yok olacağını iddia edenler üç tane ayete gönderme yapıyor. Bunlardan bir tanesi Tekvir suresinde geçen ayet. Bu da deniyor ki güneş büzülünce ve yıldızlar dökülünce.
Yani yıldızların dökülmesi bütün evreni ifade ettiğini söylüyorlar. Güneşle beraber bütün evreni ifade ettiğini söylüyorlar. İkinci ayet ise Araf suresinde deniyor ki son saat, yani o yer yere ve göklere ağır gelecektir. Yani diyor ki gökler olduğu için bütün evreni kastediyorlar. Hatta bazıları diyor ki bu sadece evren değildir. Yedi semadır. Yani bizim evrenimiz birinci semadır. Bizden sonra altı sema daha var. Bütün sistem çökecektir diyorlar. Üçüncü bir ayet ise o gün semayı kağıt tomarlarını, yazı tomarlarını dürer gibi düreceğiz ve yarattığımız her şeyi ilk haline getireceğiz ayetidir.
Halı gibi toplanacak yani.
Kağıt tomarlarını yani bir şöyle toplanır ya, kağıt tomarlarının toplaması gibidir yani. Bunları delil gösteriyorlar. Ama şöyle bunu şurada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi ilk ayete geri dönersek yıldızların dökülmesi aslında bütün evreni kapsamaz. Bir kara deliği anlatır aslında yıldızların toplaması. Çünkü kara delik yıldıza da hatta dökülür diyor.
Çekiyor içine.
Dökülür ifadesi kara deliği çok net ifade ediyor. Diyor ki güneş büzülür ve yıldızlar içine dökülür diyor. Yani çok net kara deliği ifade ediyor.
Bir kara deliğin içine çekilmekten bahsediyor.
Evet. İkinci ayette ne diyordu? Yer ve gökler ona ağır gelir. O yer ve göklere ağır gelir. Baştan neyi anlatmıştık? Evrendeki en güçlü, en ağır, kütlesi ağır olan şey neydi? Kara delik. Bence burada kara deliği anlatıyor. Ağır ağır diyerek. Oradaki gökler ifadesi de aslında yıldızları ifade ediyor. Yani gökler ve gökler semavat kelimesi anlatılır, gökler kelimesi. Aslında bu aynı zamanda göktekiler demektir. Yani aslında yıldızları anlatıyor orada. Üçüncü ayet ise o gün diyor semayı yazı tomarlarını dürer gibi düreceğiz ve ilk hale getireceğiz. Yarattığımızı ilk hale getireceğiz. Burada mesela şeye geçmez. Saat, yani son saatle ilgili ayetlerde mutlaka son saat kelimesi geçer. Saat kelimesi geçer. Ama bu ayette saat kelimesi geçmiyor. Burada aslında bize ayet evrenin yok oluşunu anlatıyor. Yani aslında son saat olmuş. Evren çok daha sonra yok olacak. Peki kara delikle ilgili başka, yani kara delikte batacağını, dünyanın kara delikte yok olacağını iddia edenler neyi iddia ediyor? Öncelikle Yasin Suresi'nden bahsetmek istiyorum. Yasin Suresi de der ki güneş kendine ait bir yörüngede hedefine doğru gider. O da müsteker kelimesi kullanılır. Müsteker kelimesi hem zaman hem de yer demektir. Yani güneş belirlenen bir hedefe ya da zamana doğru gider. Buna İslami literatürde Şems-i Şumus denir. Şems-i Şumus, güneşler güneşi, en büyük güneş demek. En büyük güneş ne demek?
Bir kara delik. Hani güneş nedir? Yıldızdır. Yıldız patlayınca ne olur? Kara delik olur. Aslında bu onu şey yapıyor. Ve denir ki hatta Hz. Muhammed'in bu konuda bir hadisi var. O yer diyor, güneşin duracağı yer yani arşın altındadır. Ve sema orada yarılır ve biz bu dünya yok olur. Son saat gelir. Bunun aslında bilimsel bir karşılığı da var. Gerçekten bilim de diyor ki hani güneş gezegeni, güneş sistemi Samanyolu'nun etrafında dönüyor ya. Aynı zamanda biz bir tarafa doğru çekiliyoruz. Yani yoldan çekiliyoruz. Bunun adı da bilimsel adı da solar apex'tir. Yani güneş bir tarafa doğru kayıyor. Bir güç bizi çekiyor o tarafa doğru. Ve bu çekilen yer Vega yıldızının olduğu bir yer. Zaten din alimleri diyorlar ki güneşin huzur bulacağı yer, duracağı yer Vega yıldızıdır. Ancak Vega yıldızı bize 25 ışık yılı uzaklıkta. Yani oraya kadar gitmemiz inanılmaz bir süre. Demek ki duracağımız yer o yönde bir yer. Zaten dediğim gibi biz o tarafa doğru kayıyoruz. Bir güç bizi o tarafa doğru çekiyor. Bu son saatle ilgili Necm suresinde bir ayet var. Herkes bilir bunu. Artık yaklaştı, yaklaşmakta olan. Onu Allah'tan başka ortaya çıkaracak olan yoktur. Bu haberi tuhaf buluyorsunuz diye bir ayet vardır. Bu da yaklaşmakta olan aslında son saattir. O da söylenen. Necm suresi çok ilginç bir suredir. Necm yıldız demektir. Ve sure batan yıldızı ant olsun diye başlar. Çok ilginç bir şey. Ant içilen surelere daha dikkat etmek lazım. Batan yıldız ne olabilir? İşte batan yıldız, sönen bir yıldızın kara delik olmasıdır. Aslında çok açık ve net olarak bir kara deliği işaret ediyor. Batan yıldızı ant olsun diye başlar. Hatta başka bir Vakıa suresi sanıyorum. Yıldızlara yemin olsun ki diye, yıldızların yerlerine yemin olsun ki diye bir ayet daha vardır. Yıldızlara çok dikkat çekilir. İşte bunlar aslında yıldızlar dediğim gibi bitince, sönünce kara delik olur. Aslında burada dikkat çekilmesi gereken yer kara deliklerdir. Necm suresi ne diyordu? Yaklaştığı yaklaşmakta olan. 2018 yılında bilim insanları çok ilginç bir keşif yaptı. Samanyolu'na komşu bir galakside büyük bir patlama yaşandı. Büyük patlama görüldü. Ve bu patlama 16 gün sürdü. Bütün teleskoplar oraya yöneldi. 16 gün boyunca izlendi. Ve bilim insanlarının görüşü bir gün önce, yani bu o teleskoplar orayı sürekli gözlüyordu. Bir gün önce orada hiçbir şey yoktu. Bir anda bir orada patlama yaşandı. Bilim insanları diyor ki burada büyük ihtimal bir kara delik büyük bir yıldızı yuttu. İşte neydi ayette söylenen? Yaklaştı yaklaşmakta olan onu Allah'tan başka ortaya çıkaracak yoktur. İşte tam olay budur yani. Bir anda ortaya çıktı. Aslında ayette anlatılanlar çok iyi bir örnektir bu yaşanan olay. Bu yaşanan olaya bilim adamları AT 2018 CoV adını koydular. İsteyen internetten açıp araştırabilir. Çok ilginç bir olay. Aslında ayette anlatıldığı olayı biz burada yaşadık aslında.
2018 yılında.
2018 yılında yaşadık bunu.
Yani dünyanın sonu da böyle olacak diyorsun, öyle mi Güven?
Yani ayetten benim çıkardıklarım bunlar. Tabii ki Allah bilir. Yani biz sadece burada şeyler biliyoruz.
Peki yuttuktan sonra başka bir evrene mi geçiş yapıyor acaba o yıldızlar? Kara deliğin içinden.
Yani bu konuda bir şey var.
O muamma değil mi?
Bu konuda bir şeyler var. İddialar var. Ama dediğim gibi bilmiyoruz bunu. Bunu Allah bilir yani. Bu sadece görüştür. Hani oradan ak deliklere geçildiği, başka bir evrene geçildiği söyleniyor. Ama benim düşünceme sorarsan bence biz kara deliğin içinde bekliyoruz ve bir ayet vardı ya, o gün semayı yazı tomarlarını toplar gibi toplarız, düreriz ve ilk günkü hale getiririz. Yani bu evren kapanacak. Oradaki yazı tomarları çok ilginçtir. Bunu kimse şey yapmıyor, üzerine durmuyor ama yazı tomarları bize neyi ifade eder? Bence yaşanmışlıkları ifade eder. Yani yaşanan her şeyle, her şeyin bilgisiyle beraber kapanacaktır. Ve sonra yeniden açılacaktır. Bilim insanları da bu evrenin sonu olduğunu düşünüyor. Biliyorsun evrenimiz bir Big Bang'le başladı ve giderek genişliyor. Şu an 25 milyar galaksiyi içeren bir evrenimiz var ve gittikçe de genişliyor. Bilim insanları diyor ki bu evren sonludur ve sonunda mutlaka bitecektir. Ayette de aynısı söyleniyor. Biz zamanı gelince yazı tomarları gibi her şeyi düreceğiz ve ilk haline getireceğiz. Aslında bilimle Kur'an aynı şeyi söylüyor. Burada bir hadisten de bahsetmek isterim. Hani bunu herkes bilir. Kıyametin Cuma günü konuşulacağı, Cuma günü olacağı söylenir. Aslında bunun kaynağı bir hadistir. Peygamberimiz diyor ki bana günler sunuldu. O da Cuma gününü gördüm. Onun nuru hoşuma gitti. Orada kara bir nokta gördüm. Bu nedir diye sordum. Kıyamet onun içine kopacaktır denildi. Yani direkt olarak kara deliği anlatıyor. Ve bu Cuma günü olacağını söylüyor. Ve içinde bir siyah nokta gördüm diyor Cuma günü içinde. Ve bana denildi ki kıyamet onun içine kopacaktır. Bu da bence bir kara deliği anlatıyor direkt olarak. Şimdi burada şuna gelmek istiyorum asıl. Hangi görüş doğrudur? Yani dünya evrenle beraber mi yok olacak yoksa bir kara delikle mi yok olacak? Bence bunu anlamanın yolu şunu düşünmekten geçiyor. Bizden başka bu evrende bizden başka canlı var mı? Yani eğer bizden başka canlı yoksa gerçekten evrenle beraber yok olmamız lazım. Ama bizden başka canlı varsa farklı zamanlarda yaşantılar sona erebilir. Zaten biliyorsun kara delikler sürekli bir şey yutuyor. Dediğim gibi dünyada da 25 milyar galaksi var. Yani bizim Samanyolu'da 200 milyar yıldız, trilyonlarca da gezegen olduğu söyleniyor. Ve yaşanabilir gezegende çok olduğunu söylüyor insanlar. Şimdi Kur'an'da canlı ile ilgili iki tane terim vardır. Bir tanesi bildiğiniz gibi Dabbetül Arz'dan biliyoruz. Dabbedir bir tanesi. Bu canlı demektir. Herkesi kapsar. Bir de men kelimesi geçer. Men kelimesi akıllı varlıklar için kullanılır. Kur'an'da ikisi de kullanılıyor. Şimdi bir ayet var ya, bir sürü ayet var bununla ilgili de. Bir ayet var. Orada diyor ki Allah, Biz insanı, Adem oğlunu yarattıklarımızdan çoğundan üstün kıldık. Burada men kelimesi geçer. Ne diyordu Allah? Biz Adem oğlunu yarattıklarımızın çoğundan üstün kıldık. Demek ki insandan başka akıllı varlıklar da var. Tabi bunu farklı yorumluyor din alimleri. Yani diyorlar ki bu da kastedilen meleklerdir. Olabilir. Melekler kastedilmiş olabilir. Ama bence yani bu evrenin 25 milyar galaksiyi düşününce bence bizim gibi canlılar var. Ve dediğim gibi kara delik sürekli bir sürü galakside bir sürü kara delik var. Ve kara delikler sürekli bir şeyleri yutuyor. Ve orada yaşayan canlı varlıklar da olabilir. O işte dediğim gibi son saatimiz bence bir kara delikte olacak. Başka canlıların, akıllı canlıların son saati de başka bir kara delikte olabilir. Yani ben böyle düşünüyorum. Ama tabii bunlar dediğim gibi gayb ilmidir. Yorumlara dayanır. Hani en doğrusunu Allah bilir. Ama en de sonunda bir son saat gelecek, onu biliyoruz.
Evet, Güven kitabında da güneş sisteminin dolayısıyla dünyanın bir kara delikte son bulma ihtimalinin çok yüksek olduğunu yazıyorsun. Burada detaylarıyla ve delillere dayandırarak anlattın. Başka eklemek istediğin bir şey var mı Güven?
Tabii bu çok teknik, yani bilimsel bir konu. Yani burada çok az değinebildik. Yani kitapta çok da ayrıntılı yazdım. Ama asıl benim burada değinmek istediğim, geçen programdan kalan bir konuyu devam etmek istiyorum. Orada demiştim ki son saatin vaktini yaptıkları ve yapacaklarıyla insanoğlu belirleyecek. Hani son zamanlarda görmüşsündür. Avustralya'da fare istilası oldu. En son Marmara Denizi'nde müsilaj olayını yaşadık. Deniz salyası olayını yaşadık. Bilim insanları çok uzun zamandan beri dünyada fare ve kene istilası olacağını, kene sayısının çok artacağını söylüyordu.
Kene.
Kene ve fare ikisi de beraber söylüyordu. Fare olayını yaşadık Avustralya'da biliyorsun. Kene olayı da çok yakın zamanda göreceğiz. Bütün dünyayı kene saracak. Bilim adamları bir şey daha söylüyorlardı. Dünyada canlı yaşamının sonu denizlerde başlayacak. İşte gerçekten biz Marmara Denizi'nde bunu gördük. Bilim adamlarının bir iddiası daha var. Bence önümüzdeki 30 yıl ya da 50 yıl içinde bunları da göreceğiz. Depremler çok artacak. Bunu kıyamet alametlerinden de biliyoruz depremlerin çok artacağını. Bilim insanları diyorlar ki eğer buzullar erirse ve Hindistan ve Hazar Denizi civarındaki toprağın altındaki sular kurursa depremler çoğalacak ve şiddeti artacak. Ve biz ona doğru gidiyoruz. Yani bilim insanları ne söylüyorsa söylüyor. Ve korkarım ki yani çok kısa bir zamanda, yani dünya için kısa bir zaman, belki 30 yıl, belki 50 yıl, Kuzey Kutbu'nun orada Dabbetül Arzı'da göreceğiz. Çıktığında göreceğiz. Bunu yani yaşayacağız ve göreceğiz. Ve böyle giderse eğer. Ben böyle düşünüyorum.
Ekleyeceğimiz başka bir şey yoksa ben kapatıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güven Polat'tı konuğumuz. Gazeteci, yazar. Kendisinin konuyla ilgili önemli bir kitabı bulunuyor. Ey Yecüc Mecüc İnsanoğlu Seni Çağırıyor adında.
Kara delikleri konuştuk. Ve uzaydaki ışığın dahi kaçamadığı çok güçlü çekim alanı olan kozmik gök cisimlerinden bahsettik bugün. Güven Polat da bugün hem güneş sisteminin dolayısıyla da dünyanın sonunun bir kara delikte nihayet bulacağını söyledi. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu edersiniz bizi. Hoşça kalın. Sen de yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim Güven'ciğim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.